Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Mart ayında kar yağacak mı? Aklınızda bulunan sorulara cevap vermeye çalışacağım. İşte Mart'ta ne zaman kar yağabilir veya hangi günlerde yağabilir, yağarsa hangi şehirlere yağabilir? Bütün bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bu videoyu biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Akıcı bir şekilde videonun tamamını izleyebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce tam olarak şu anda like atıp abone olursanız sevinirim. Çünkü abone önemli bir şey bizim için. Hemen videomuza geçelim. 28 Şubat için ülkemize bir yağışlı sistem, kar yağışlı sistem giriş yapacağı söyleniyor zaten. Nasıl bir kar yağışlı sistem? Mesela Doğu Karadeniz kıyılarına yağmur şeklinde, fakat iç kesimlerine gördüğünüz gibi kar yağışı vermiş. Aynı şekilde Orta ve Batı Karadeniz kıyıları da yağmur alabilir ama iç kesimleri kar yağışından nasibini alacak. Marmara bölgesinde de 400 rakım üstündeki yerler kar yağışı alabilir. Kayseri falan da güzel kar yağışı alacak bu sistemden. Yakın bir sistem. O yüzden birazcık daha olasılığı yüksek diyebiliriz. Erzurum, özellikle Erzurum güzel kar alıyor bu sistemden. Bingöl ve Muş gerçekten güzel kar alıyor bu sistemden. Yani bu karlı sistemden gerçekten güzel etkilenen yerler arasında Bingöl ve Muş var. Yine Trabzon iç kesimleri, Rize iç kesimleri, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri gerçekten güzel etkileniyor diyebiliriz. Marmara bölgesinde de dediğim gibi 400 rakım üstlerinde kar yağışı olabilir. Ama merkezlere şu an yani sıcaklıktan dolayı kar yağışı olmasının bir şeyi yok yani. Şu an yağabilir sulu kar şeklinde ama zor ihtimal dediğim gibi merkezlere. Çünkü kar sıcaklığına gelmemiş durumda Marmara bölgesi henüz. Çünkü 10 derecelerde falan seyrediyor. İstanbul dediğim gibi 6 Mart'tan sonra bir sistemimiz daha var. Eğer bu sistemimiz gelirse, bu karlı sistemimiz gelirse işte tüm ülkeyi etkileyecek olan asıl sistem bu. Yani soğuk hava girişi asıl olan bu. Batıdan girecek yine dediğimiz gibi ve doğuya kadar tüm ülkeyi etkileyecek batıdan girip. Öncelikle İstanbul'da sağanak yağış şeklinde gözlemlenecek. Bursa'da öncelikle yağmur şeklinde gözlemlenecek. Hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte, soğuk hava dalgasının giriş yapmasıyla birlikte bu yağış olan yerler, gözlemlenen yerlerde gördüğünüz gibi mesela Bursa'da yağış gözlemleniyordu, sağanak yağış. Hava sıcaklığı düştüğünden dolayı kar yağışına çevirmiş durumda. Yine Batı Karadeniz hattı çok güzel kar alıyor bu sistemden. Yine büyük bir İç Anadolu'da güzel bir sağanak yağış var. Ama buralarda kendini kar yağışına çevirecektir. Birazdan göstereceğim. Samsun yine bir yoğun bir sağanak yağış var. Bakalım orada Samsun birazcık daha kıyı şeridi olduğu için yağmayabilir ama karlı göstermiş gördüğünüz gibi. Sonradan kara çevirmiş kendisini. Kayseri yani İç Anadolu az önce yağmur vermişti. Soğuk hava dalgasının girişiyle birlikte buraya da kar yağacak yine. Gördüğünüz gibi doğuya doğru kaydı bu sistemimizde. Yine Güneydoğu birazcık daha az etkileniyor gibi. Fakat Güneydoğu'ya da yağma olasılığı yüksek. Gaziantep'e sağanak yağış vermiş veya Diyarbakır'a falan sağanak yağış vermiş ama oralara da yağma olasılığı yüksek şu anda. Yani ihtimaller yükseklerde oralara da yağma olasılığı. Gördüğünüz gibi tekrardan bir sistemimiz daha var. İstanbul'a sağanak yağış şeklinde vermiş. Gerçekten yoğun bir sağanak vermiş. Ama sonrasında kendini kara çevirebilir bu sistemimizde. Hava sıcaklığı düşerse. Ondan sonrasında gösteremiyorum zaten. Ama yakın bir vadede doğu bölgemize bir kar yağışı olacağı söz konusu. Özellikle Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Karadeniz hatlarının iç kesimleri. Marmara'da da gördüğünüz gibi Bolu Dağı olabilir. 400 rakım üstlerinde kar yağışı görebileceğiz tekrardan. Yani Marmara bölgesinde de. Şimdilik gelişmeler bunlar demeyeceğim çünkü 850 HPI bir soğuk hava dalgası şeyine de bakalım, sıcaklık değerlerine. Gördüğünüz gibi zaten ülkemiz birazcık soğuma yaşayacak bu yakında. Sıcaklıklar 3 derece falan soğuyabilir. Yani İstanbul bile 5-6 derecelere kadar düşmesi beklenen iller arasında. Şu anda 10 derecelerde seyrediyor galiba. Gördüğünüz gibi soğuk hava dalgası şu anlık böyle. Fakat ileride dediğim gibi 6 Mart'tan sonra gelen sistemde önce 7 Mart'ta gördüğünüz gibi İstanbul'a yağmur vermişti. Neden? Çünkü sıcaklıklar henüz düşmemişti. 5 ila 10 derece arasında seyrediyordu. Gördüğünüz gibi soğuk hava dalgasının girişiyle birlikte ondan sonraki günde İstanbul'da yağmur olarak gözüken yağış kendini kara çevirmiş durumdaydı. Bunda VXCharts bunu da böyle gösteriyor. Çünkü ben de öyle tahmin etmiştim. Buradan da kendi bilgimizi doğruladık. Yine bu Samsun'a falan şey veriyordu, yağmur veriyordu ama soğuk hava dalgasının girişiyle birlikte o yağmur da kendini kara çevirmiş durumda. Önemli olan soğuk hava dalgası ile birlikte yağışlı bir sistemin gelmesi. Önemli olan şimdilik bu. Gördüğünüz gibi sonra zaten ülkemiz birazcık ısınma yaşayabilir. Isınmadan kastım yine mevsim normalleri civarında seyredebilir. Ama gördüğünüz gibi şurada nasıl desem böyle 25 derecelik bir sıcaklık değeri var Mısır üzerinden gelen. Ama tabii ki daha bir sürü gün var buna. O yüzden öncelikle bir kar yağışını görelim. Bu sıcak hava dalgası da belki sonradan kaybolabilir. O yüzden yani her an her şey değişebilir.
Gelirse en çok etkilenecek yerler bu sıcak hava dalgasından yine Güneydoğu olabilir. Yine Hatay ve Adana'da güzel etkilenebilir bu sıcak hava dalgasından ama dediğim gibi daha 14 Mart, nereden baksanız hemen hemen 17 gün falan, kaç gün var? 15 gün falan var. 15 gün olduğundan dolayı arkadaşlar hemen şey yapmayın. Yani bu sıcak hava dalgası da kaybolabilir. O yüzden şimdi bizim için önemli olan şu 1 Mart, aynen 1 Mart itibariyle gelen soğuk hava dalgası sistemi, klasik bir soğuk hava dalgası sistemi. Her ülkemizde her yıl uğruyor bir iki kere o sistemlerden. Şimdilik bizim için önemli olan o sistem, ona bakacağız, inceleyeceğiz. Dediğim gibi o sistemde Erzurum ve Muş bölgelerine güzel kar yağışı bırakabilir. Şimdi kendi kanalımızı göstereyim sizlere. Kendi kanalımız 1310 aboneyiz. Güzel, 2000 falan izleniyoruz. Güzel. Hemen hemen nereden baksanız güzel. Bizim kanalımıza da like atıp abone olursanız, yani siz destek verdiğiniz sürece ben her zaman size içerik üretmeye çalışacağım. Size faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Kuzenim Mert Baran Altuntaş'ın kanalını göstermek isterim. O da bugünlerde bir hani millet kar kış bitti diye izlemeyebiliyor. O yüzden halbuki kar, yani cemreler düşse bile ünlü 87 kışı bile Mart ayının ilk periyodunda yaşanmıştı. Bunu unutmayalım lütfen. Yani Mart ayında kar yağıyor her zaman. Yani Mart ayında kar yağabilir. Bunu geçmişteki yıllara baz alarak da örnek alabilirsiniz. O yüzden kış at olarak bitiyor yani. Mart ayında da halen daha kış yaşayabiliriz. O yüzden bunu unutmayın. O yüzden millet hani bu havaya büründüğü için yani görüntülenmelerinde bir düşüş olmuş olabilir ama tekrar da yükselebilir eğer bir sistem, o beklediğimiz sistemler gelirse. Meteorolog TV arkadaşlar, onun kanalına da like atıp abone olursanız sevinirim. O da kendisi hava durumu videoları çekmekte ve bilgilendirici gerçekten videoları ben de izliyorum. O yüzden siz de like atıp abone olursanız sevinirim. O siz de destek verdiğiniz sürece o da sizlere içerik üretmeye devam edecektir. Şimdilik gelişmeler bunlar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.